Dünyada alışılmışın dışında merak uyandıran müzeler var. Kimi hijyenin evrimini sergiliyor, kimi casusların gizli dünyasını açığa çıkarıyor, kimi de köpeklerin insanlarla olan tarihini anlatıyor. Bu bölümde dünyanın en ilginç müzelerinin bazılarını gelin anlatıyorum. Köpek Tasması Müzesi, Leeds, İngiltere. İngiltere'deki Köpek Tasması Müzesi, köpeklerin insanlarla olan uzun tarihini göstermek amacıyla kuruldu. on altıncı yüzyıldan günümüze yaklaşık yüz otuz farklı köpek tasması sergileniyor. Koleksiyonda Orta Çağ'da köpekleri kurtlardan korumak için kullanılan dikenli tasmalardan, kraliyet köpeklerine özel olarak işlenmiş süslü tasmalara kadar birçok ilginç parça yer alıyor. Müze, köpeklerin insanlar için nasıl koruyucu, sosyal bir dost ve statü göstergesi olduğunu vurgulamayı amaçlıyor. Sulabh Uluslararası Tuvalet Müzesi, Yeni Delhi, Hindistan. Hijyen bilincini arttırmak için kurulan bu müze, tuvaletlerin tarihini ve hijyenin gelişimini sergiliyor. Antik dönemlerden günümüze kadar kullanılan farklı tuvalet modellerini barındırıyor. Kraliyet ailelerine ait altın kaplama tuvaletler, ilginç taş yapılar ve modern hijyen teknolojilerinin evrimi sergilenen parçalar arasında. Müzenin amacı, hijyenin insan sağlığı üzerindeki önemini ziyaretçileriyle paylaşmak. Casusluk Müzesi, Washington D C, Amerika. Casusluk tarihini gözler önüne seren ve gizli dünyaya dair sırları paylaşan bu müze, geçmişteki gizli görevlerde kullanılan ekipmanları ziyaretçileriyle buluşturuyor. Soğuk Savaş dönemine ait gizli silahlar, mikro kameralar ve böcek dinleme cihazları gibi casusluk araçlarının sergilendiği bu müzede, "Casus olabilir misiniz?" gibi interaktif bölümler de yer alıyor. Müze, casusluğun tarihsel gelişimini ve teknolojik yenilikleri keşfetmek isteyenler için benzersiz bir deneyim sunmayı hedefliyor. Ayrılık Müzesi, Zagreb, Hırvatistan. Ayrılıkla ilgili hatıraları toplamak için kurulan bu müze, eski çiftlerin bağışladığı objelerle dolu. Her bir eşya, bir kırık kalp hikayesini temsil ediyor. Eski bir fotoğraf, terk edilmiş bir oyuncak ayı ya da unutulmuş bir yüzük gibi eşyalar, ayrılıkların ardından kalan izleri gözler önüne seriyor. Müzenin amacı, ayrılık acısının evrensel bir deneyim olduğunu göstermek. Cenaze Arabaları Müzesi, Barcelona, İspanya. Bu müze on sekizinci yüzyıldan yirminci yüzyıla kadar kullanılan süslü ve gösterişli cenaze arabalarını sergiliyor. Her bir cenaze arabası dönemin ölüm törenlerini ve sosyal sınıf farklılıklarını yansıtan detaylarla donatılmış. Siyah tüller, altın detaylar, at figürleri ve gotik süslemelerle zenginleştirilmiş bu arabalar, ziyaretçilere Avrupa'nın geçmişteki cenaze geleneklerine dair ilginç bir bakış açısı sunuyor.
İnsan Saçı Müzesi, Avanos, Türkiye. Kapadokya'daki bir seramik ustasının atölyesinde doğan bu müze, ziyaretçilerin bıraktığı saç tutamlarından oluşuyor. Binlerce saç tutamı ve kişisel not, sahiplerinin anılarını yansıtıyor. Bazı saçlar eski sevgililerden ayrılık hatırası, bazıları ise özel bir dostluğu anmak için bırakılmış. Müze, insanların duygusal bağlarını sergilemeyi ve ziyaretçilere unutulmaz bir deneyim sunmayı hedefliyor. İşkence Müzesi, Amsterdam, Hollanda. Orta Çağ'da uygulanan işkence yöntemlerini ve dönemin adalet anlayışını sergilemek amacıyla açılan bu müze, işkence aletleriyle dolu. Müze, Avrupa'nın karanlık tarihine ışık tutarak giyotin ve işkence çarkı gibi ürkütücü aletleri sergiliyor. Adaletin değişen yüzünü gözler önüne seren bu müze, tarihsel ve ürpertici bir deneyim sunuyor. Kanalizasyon Müzesi, Paris, Fransa. Bu müze, şehrin altında yer alan tarihi kanalizasyon sistemini keşfetme imkanı sunuyor. Paris'in su altyapısının nasıl geliştiğini görmek ve kanalizasyon yapılarının tarihini öğrenmek isteyenler için tasarlandı. Ziyaretçilerine Paris'in çevre sağlığına yaptığı katkıları ve şehrin temizliği için altyapının ne kadar önemli olduğunu göstererek sürdürülebilir bir şehircilik konusunda bilinç uyandırmayı hedefliyor. Lav Müzesi, Hekla, İzlanda. Bu müze, volkanik patlamaların etkilerini ve İzlanda'nın eşsiz jeolojik yapısını tanıtıyor. Ziyaretçiler Hekla Yanardağı'nın patlamalarıyla oluşan lavların izini sürerken, volkanların yerel halk üzerindeki etkilerini de öğreniyor. Müze, İzlanda'nın volkanik tarihini anlamayı ve doğanın gücüne tanıklık ederek çevresel farkındalığı arttırmayı hedefliyor. Tuz Madeni Müzesi, Hallstatt, Avusturya. Dünyanın en eski tuz madenlerinden biri olan bu müze, ziyaretçilerini yer altına binlerce yıl öncesine götürüyor. Madende yapılan kazılar, tarih öncesi dönemden kalma tuz madenciliği yöntemlerini gözler önüne seriyor. Üstelik ziyaretçiler yer altındaki ahşap kaydıraklardan kayarak madenin derinliklerine inebiliyor. Bu müze hem tarih hem de macera hedefliyor. Dünyada keşfedilmeyi bekleyen binlerce ilginç müze var. Her biri kendi hikayesini, insanlık tarihinin farklı yönlerini ve alışılmadık detaylarını barındırıyor. Bu bölümde yalnızca birkaçına kısa kısa göz attık. Peki sizin bildiğiniz ilginç bir müze var mı?